He?
Bu
Abi. Sonradan cevap geldi mi geri? Baktım Ali abi. Çalışmıyor mu?
<laughs>
Cevap geldi mi gelmedi mi? Cevap gelmedi. Abi gelen de yok ya. Hemen dağılın da.
bu ara bu arada eee, sizi tanıştırmadık galiba değil mi daha önce?
Bir şey muhabbeti var.
Yok.
Yunus.
Yok. Ayrılın abi.
dört numara Hüseyin, iki numara Yunus.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum kardeşim. Ali abi hayır Ali abi.
Ali ayrılmaz kardeşim, ayrılmaz o.
Vallahi <laughs> Ali abi tuvalete gitse peşimden geleceğim
O gitmez.
I got supplies.
lan artık ben ya.
O gitmez.
I got supplies.
Vallahi billahi. Peki. Yola yakına geldi abi adam. İçeri girdi abi adam.
Eve girdi C'ye.
Adam.
Marked a location.
Aynen ben rushlıyorum.
Geliyorum.
Adam
Burada abi.
Marked a location.
Abi destek atmanız lazım da yapacak bir şey yok.
Geliyorum abi, arkandayım.
geldim abi.
Atladı abi.
Sağdan atladı abi.
Geri çıktı.
Yukarıda.
Yukarı mı çıktı?
Aynen.
Aynen sağa orada.
Bir daha atladı.
Geri atladı. Dışarı kaçtı su.
Ne?
Çatıda. Çatıda.
Tamam.
Çatıda abi şunun yanında. Helal. Canım yok ya. Tamam tamam öldü öldü.
Lan maymun etti biz lan, bir oraya bir bu tarafa.
Vallahi billahi.
Aldınız mı?
Aldık aldık.
Aldık aldık. Neydi? C Z N Burak kafalı.
<laughs> Lan pencereden atlıyor, kapıdan giriyor.
Vallahi o, o kafa var ha.
Kapıdan atlıyor, şeyden giriyor.
<laughs> Harbi abi şey C Z N'nin kafadan var bunda.
<laughs>
Lan mercimek Fiko.
Benim, o benim nasibim. Benim nasibim. Olsun.
Lan.
Olsan gözetlemede şey vardı ya. Ya. M dört.
Sanki bakamadım ki. Geri döndüm. Ali oraya gidiyor diye. Ali de geri döndüm ben de.
Ne oldu, botlar mı bastı abi?
Burada kar var.
Ne oldu, botlar mı bastı?
Kar var burada, isyan varsa abi işaretliyorum. Mini var.
Karı
Marked an enemy's death
O karıyı ben alırım hala.
kar alırım.
crate.
Alan yoksa o karıyı ben alırım.
Abi ben de şuradan M K'yı alayım.
Görüşürüz Fiko'cum, görüşürüz.
Abi Hüseyin biz seninle denk geldik gibi sanki ya.
<laughs> Fiko bu sefer şeyi ben kullanacağım.
Nerede? O...
Al al attım al attım.
Gel abi gel. Hah.
Al üç yüz tane attım al.
Üç tane. M K'nın şarjörü var mı abi?
Aa, üç tane mi?
Abi.
Var var, aldım şarjör.
Oğlum on beş tane mermi attınız ha.
Al abi ben attım sana yüz. yüz kırk tane de ben attım abi.
Tamam tamam.
on yedi tane mi?
Sen, sen on yedi tane attın olsan.
on yedi mi? Oğlum
He.
Adam iki yüz iki yüz doksan attı abi.
iki yüz üç yüz tane mermi bıraktım.
Ne
Ha, doğru, üç yüz yirmi beş tane mermim olmuş.
Şuradan soldan çık istersen.
<laughs>
Marked a location.
Ben verdim abi onların çoğunu da.
Ee,
Şuradan soldan çık istersen sen.
Tamam. Bu araba niye buradan çıkmıyor? Ben onu anlamadım.
Geçmiyor.
Oradan geçmiyor. Ge- girerken giriyor bazen oralardan da anlamadım ben de.
Allah Allah.
Tek tek. Buradan geçer ya. Tek tek. Buradan geçer geçer. Buradan geçer geçer.
Ha.
Oradan geçmiyor ama.
<laughs>
Ya oyun bazen bug'da kalıyor ya.
abi bu araba bug'ı ne kadar çoğalmış ya, gördünüz mü?
Araba ayrımcılık yapıyor.
Dün, dün belki on sefer
Abi az önce ben nasıl abi az önce, ben az önce nasıl öldüm Ali abi? Abi? Bir fikrin var mı?
yok.
Var mı?
Bak şeyin buzun içinden geçti adam.
Sen, sen izliyor muydun?
Ben seni izliyordum. Bu sen buzun içinden geçti araba.
Abi köprü temiz gibi.
Aynen. Temiz temiz. Şey, sen izliyor muydun maçı?
Devam.
Yayın az önce. Yayın az önce.
Ben izlemedim az önce yani.
Sesin gitti. Anlamadım. Sesin gitti.
İzlemedim.
Adamın önüne, araba beni beni rushlıyordu iki kişilerdi. Arabaya önüne buz attım.
Evet.
Adam havada uçarak buzun içini yardı geçti, beni ezdi arabayla.
Allah Allah.
<laughs>
Vallahi bak.
Ya ara, araba bug'ı araba bug'ı şu anda çok var ya.
Anlamadım ya.
Adamlar arabanın içinde görünmez oluyorlar.
Abi onlar artık
Prison'da, Prison'da
Evet, o,
yapmazlar
görmedin mi nasıl
aynen.
kolay kolay.
aldılar?
Aynen onu biliyorum ya.
Kolay kolay yapmazlar artık onu ya. Banlamaya başladılar ya.
Abi drop'a do basarsan giderken güzel olur.
Demek ki bizim
Basıyorum.
Tamam.
şu anda en iyi ping Oste'de abi.
Kaç o?
Biraz daha sağdaydı herhalde ya şeyin.
Kastı abi bura.
Ha, önümüzde önümüzde.
Oo, önümüzde.
Önde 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 önde.
Çatışma var. Soldalar bak, araba var. Tamam at abi kafa buraya.
Evde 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 gördüm abi.
İki, iki grup var abi. İki grup var. Bayağı yedi abi. Gir istersen. İstersen.
Arka eve kaçtılar abi.
Abi yok, çatı hala duruyor bence.
Çatıda vardı biri.
Adam evin içinde abi bu evin.
Yanımda evde abi.
Bas abi bas bas bas.
Hüseyin arkandayım.
Aa bomba geldi bana. Nasıl bir şey? Can basıyorum abi.
Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Abi evi basmış onlar.
Abi düşürdüm birini ama burada biri daha var.
Bir aldım.
Öldüler abi herhalde.
Çok iyi. Bravo.
Yok abi adam var abi.
Evde biri var, evde biri var.
Bombayı kim attı lan? Ha.
Temiz abi. Aa, iki grup vardı abi.
Aynen.
Üf, ben neler çektim öyle burada.
Abi bir şey diyeceğim, ben yanlışlıkla yine bombayı birinin kafasına attım herhalde. Yine
Bana attın abi bana.
Oğlum sen niye şu bombayı kullanamıyorsun ya?
abi <laughs> aynen.
Az önceki bomba senden mi geldi bana?
Bana da bir bomba geldi ama artık hanginizden geldiyse güzel bomba geldi.
Abi tam adamın koşu yoluna atıyordum, siz girdiniz önüne. <laughs> Geri çekemedim de orada.
Abi daha başa çıkıyor canım yedim, ne yapacağız? Ya bir de burada iki grup vardı ha.
Aynen aynen. Bunları basmışlardı zaten biz gelirken. Buraya e, buraya kar
Yok bas, çatışıyorlardı, biz gelince iyice bastılar.
Marked a location.
bıraktım abi buraya. sekiz x falan var. A V M aldım ben.
Ne aldın lan bu?
Abi, aynen.
A V, A V M aldın herhalde.
Hmm.
Ulan nasıl yaladın oradan gene ya.
Oğlum adamı öldürdüm.
Ne geldi? Kardeşim benim ya.
Öldürür öldürmez yaladım.
sekiz attım buraya.
Yam yam gibi adam ya.
Diyor.
Kim o?
Oğuzhan abin.
Kardeşim rap dinliyorum. Ama ben rap dinlerken daha galiba siz yoktunuz.
Arabesk rap.
Ben doksanlarda Kartel'i dinliyordum.
Nasıl bir rap abi o?
Kartel bir numara en büyük cehennemden çıkan çılgındır. <laughs>
D J Akman hastasıdır.
yirmi beş yaşında yüz binlik araba.
D J Akman.
Nereden geldi para en iyisi sorma. Anlamazsan kafa takıp yorma, yaşadın töre tanımıyor sorma.
Kastı.
Her gün savaş caddeler kan. Kan bile kırmızı değil.
Tamam kapat, Allah kahretsin, kapat kapat.
Kara kan.
Şurada.
Tamam tamam yeter bu kadar sanat yeter.
Oğlum rap, rap bizim işimiz lan.
Nasıl ala bu müzik? D J Akman. Son nefes.
Aynen.
M C Serkan. <laughs> Crazy Orte.
Seninle, seninle ilk defa.
Seninle ilk defa.
Aynen
Aynen aynen.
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 Olsa <laughs> Crazy Orte.
<laughs>
Abi bak iki bin, iki bin beşte
Kastı abi bura.
Aa solda adam var.
ilk şarkı. Aa, arkada var.
Burada adam var.
Marked a location.
Solda adam varmış.
Aynen.
Ben göremedim. İçeride oturuyor
Solda mı?
Evin içinde, evin içindeydi.
numara.
Ayak sesi vardı.
Watch out!
Şu şeyde mi abi? Bas abi bas.
Aa burada burada.
Gördüm adam açtı abi.
Burada burada.
Watch out!
Arkadaşlar nerede acaba?
Çatı çatı çatı.
Groza'yı çekin abi bunu. Groza.
Watch out!
Şurada abi çatıda. A V M var burada.
O gene bana sıkıyorlar abi ya.
Ha canı yok onun.
Abi çatı çatı şuradan atladı adam
Gitti o.
Marked a location.
geldi. Bindim abi.
Burada biri vardı abi, ben bayağı vurdum ama.
Tam öldü bu, bu öldü.
Abi A V M vardı bak.
Aldım onu.
Arkadaki lootta. Alo. Arkadaki lootta şurada adam vardı.
Tamam tamam duydum duydum duydum.
Watch out!
Çatıda.
Hangi evde abi?
Motor var burada solda.
Çatıdaydı adam.
Sağda diyor abi şunu dört beş.
Ha şu şurada şurada şurada.
Watch out!
Çatıda.
Bay, baydım abi onu.
Burada bir daha var abi.
Oğuzhan düştü.
Abi bir numara bayıldı.
Bitirmesin bitirmesin.
Bir numaraya gidiyorum.
Bas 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 bas.
Ben basıyorum abi şeyle.
Tamam alın abi.
Çatıdaki düştü.
Yani yok Ali abi. Tamam.
<clears throat> A V M
Süper.
O şeyi aldınız mı abi?
vardı loot'ta.
Hüseyin teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek, var mı kitin abicim?
Gene Hızır gibisin bugün valla. Var var bugün Hızır gibisin gene.
O Oğuzhan'cığım ben de gelecektim ama Zeus'u parçalamasınlar diye.
Ayıp ediyorum. Ha, c'est prêt? Evet.
Lan oğlum sen nasıl bir kardeşsin lan?
Oğuzhan'cığım canım benim. Canım benim. Yok Ali abi öyle demeyeceksin.
Sen nasıl bir kardeşsin lan?
Ali abi öyle demeyeceksin. Oğuzhan'cığım canım benim. Biz o adamı basmaya çıkmasaydık o adam sana bitirme önce.
He?
Aynen. Zeus sen yine yan yan gidiyorsun ha.
Sanki ağacın arkasındaydı bu ara ya.
Sana vermezler Hüseyin.
Soruyor.
Neyi?
Devam ederse banlarım yani.
O ağacı ağacı diyorum zorlama vermezler.
Solda drop var.
Aa drop düşüyor. Drop solda drop var.
Marked a location.
Solda.
Aynen.
Watch out!
Buraya düşecek.
Gidelim abi o zaman. Nerede? Ha düşüyor mu?
Düşüyor düşüyor.
Önümüze önümüze.
Tam önümüzde şu an tam önümüzde.
Watch out!
Tamam.
Araba geliyor, araba geliyor.
Kastı kastı kastı.
Araba geliyor.
Araba geçti.
Araba geliyor.
Araba geçti.
Araba geliyor.
Tamam dur abi burada. Dur dur dur.
Marked a location.
Solda araba.
Durma
Abi e...
Evlere araba geldi.
durma, bin bin. Bin bin. Binin binin abi binin.
Evlere girdi abi bu adam.
Ev, evdeler abi adamlar.
Kafa atacağız abi eve.
Önümüzdeki evlere girdi.
Marked a location.
Ha orada adam. Orada orada orada. Kırmızı evin orada şurada.
Watch out!
Sağda. Şuraya geçti abi.
Watch out!
Vay amına.
Çatı çatı.
Çatıya çıkmış.
Bekle abi.
Benim niye görünmüyor abi bu? Benim niye? Sen gelsen niye gidiyorsun?
Numara nerede?
Bomba geldi abici.
Bomba geldi.
Ali abi sol, Ali abi sol.
Ali ayrı dur. Ali ayrı dur.
Abi bomba var.
Tamam tamam.
Oo bu nasıl vuruyor böyle abi?
Tamam sakin sakin sakin. Sakin. Uçak sahibi burada.
Abi sıkıştım çıkamıyorum ha.
Kaç abi burada bomba yiyeceğiz. O ses solumda, o ses solumda.
Abi.
Abi şu.
Elimi aldım.
Bu kiti bir basayım abi ben.
Bas abi.
Abi adam önde.
Arka geldi.
Şurada önümüzdeki duvarda.
Eve girdi abi adam.
Benden kaçtı abi.
Abi adam şurada.
Watch out!
Abi biri, biri şurada.
Marked a location.
Aynen.
Biri şeye girdi abi.
Vay senin ben ya.
Abi neredesin sen?
Dur dur.
Aldım aldım abi. Sakin sakin aldım.
<laughs>
Oğlum kardeşim bir salın lan.
Evdekini aldım ikinci katta.
Oğlum ayakta duramıyorum ya.
Girdim abi ben.
İkinci kat abi bombalayın orayı.
Geliyorum full arkandayım. Gelemiyorum.
Tamamdır abi.
Tamam burası.
Tepe geldi.
Burada A V M var. A V M var alacak varsa. Mermilerini atıyorum buraya.
Yok bana bir yelek lazım abi. Bana bir yelek lazım abi.
A V M'yi alayım ben abi.
Mermi, mermiyi buraya bırakıyorum abi.
Tamam. Geldim. Neredesin?
I got supplies.
İçeride abi.
Uzatılmış attım buraya.
Groza var. Burada, burada Groza var abi.
İçeride. Neredesin?
Watch out.
Sıkıntı yok.
Onu gördüm, onu gördüm Hüseyin. Adam orada mı?
Gel abi gel. Gel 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 gel. Bin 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 bin. Bin rushlayalım abi.
Basın abi siz beni bırak.
Bir baygın.
Beni bırak, beni bırak.
Bir baygın.
Aynen. Beni boş ver abi.
Sen niye boş vereyim da? Ha sen bastın mı oraya?
Ben öndeyim abi, benim buradayım. Basın abi, geç geç.
Ha, o gitmiş bile.
Tamam tamam tamam.
Ben o çıkalı çok oldu abi oradan.
Vallahi helal olsun. Gelin abi devam.
Kar var orada.
Rush'a devam.
Hadi abi bırakalım Mutlu. Hadi hadi hadi.
Bir kişi mi kaldı? Yok. İki kişi, dört, beş.
üç üç üç. üç üç. Sola geç abi, solda drop var. Solda.
Watch out.
Ulan, aa, önümüzde abi, önümüzde buradalar.
Önde önde.
Araba araba araba.
Aa, soldan atıyorlar abi.
Sekiyor abi, sekiyor, zıplıyor zıplıyor. Vurma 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 vurma.
Bin arabaya gidelim isterseniz yanına.
Vurma abi, vurma vurma. Kim vuruyor? Takipçimizdir belki Ali abi.
Zıp zıplıyor mu?
Zıplıyor zıplıyor. Kardeşim.
Yumruklayayım mı lan seni?
<laughs>
Selamun aleyküm.
Kankam ses var mı ses?
Aleykümselam.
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 Selamünaleyküm.
Abi
Aleykümselam.
abi ben yarım saattir en sona kalmaya çalışıyorum.
Ne?
Yarım saattir abi yarım saattir ben de gelin. Gel abi.
Kankam ben bir yemek yiyip geleceğim ya.
Tamam free.
Uyar mı?
Tamam.
Uyar uyar.
Tamam kardeşim.
Bir saattir sizi şöyle pişiyorum.
Tamam abicim. Görüşürüz birazdan.
Tamam tamam görüşürüz.
Size kalmak.
Şunu öldürelim de artık ne diyeyim, oyundan çıkayım.
Ekleseniz abi.
<laughs>
Ha, tamam kanka kardeşim. Hadi Allah'a emanetsin. Teşekkürler.
E, ekleyecek misiniz? Ekleyecek misiniz?
Sen bizi ekle.
Sen bizi ekle, yayındayız bak biz.
Ekleriz ekleriz. Niye eklemiyorsun?
E ben sizi nasıl,
Bak şu an yayındayız.
nasıl ekleyeceğim bilmiyorum.
Ekle bizi.
Ha o.
Oğlum kanal
Dur ben onu diyeyim. Dur dur.
Tamam ver bir tava ver abi. Bir tava verseniz ona.
Dur dur.
<laughs>
Tamam burada.
Dur. Abi ben size arkadaş.